Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Volkswagen Polo Classic. 98 ya da 2000 olması lazım. Model yılını tam olarak hatırlamıyorum. 20 yaşında bir araç ve araç sahibi fren hidroliğinin hiç değişmediğini söylüyor. Ve fren hidroliği arkadaşlar bildiğiniz pas gibi akıyor. Paslı. Paslanabilir mi? Paslanamaz mı? Ne kadar aralıkta değişmemiz gerekiyor? Bundan biraz bahsedeceğim. Geçenlerde yine bir fren hidroliği videosu atmıştım ama bu konuyla alakalı gerçekten çok muzdaribim. Haftada bir koli fren hidroliği tüketiyorum. Bir kolide 12 tane var. Bir araca 2 tane kullanıyorum. Yani her gün fren hidroliği değiştiriyorum neredeyse. Kime sorsam değişmiyorlar deniyor. Değişmezmiş, eksilirse tamamlanırmış. Neyse. Oğlum frene bas. Yavaş yavaş pompala. Yavaş, ağır ağır, sakin sakin. Bir gelen yağa da bakalım. Hidrolik, fren hidroliği bu. Gördüğünüz gibi bulanık su haline almış. Devam et. Sanırım bitti. Biraz önce yine pompaladık. Gördüğünüz gibi paslı. Neden paslı? Çünkü fren hidroliği özelliğini kaybettikçe artık sulaşıyor. Su haline geliyor. Ve pas yapıyor. Diyeceksiniz ki usta bu pas değil. Sizi farklı bir yere götüreceğim ve pas olduğuna inanacaksınız. Ben de inanamadım. 30 yıllık meslek hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum desem yalan olmaz. Bakın arkadaşlar, bu pas değil de ne? Yorumu sizlere bırakıyorum. Yeşil bir seviye mantarı diyelim ya. Ve böyle bir pas. Şuradan bir flaşörümüzü açmayı deneyelim. Açtık. Gördüğünüz gibi bildiğiniz pas. Tabii ben bunu da sökeceğim, yıkayacağım, temizleyeceğim, ayrı mesele. Kutunun içine bakıyoruz, kahverengileşmiş artık. O da pas. Şimdi bir de arka tekerleği de açacağım. Oraya da bakacağız. Bir daha bas. Evet, burada bitti. Şimdi bir de arka tekere geçeceğiz. Orada durum ne ona bakacağız. Bu arada rekorlar iyice paslanmış, küflenmiş. Zor açtım. Hani kesilmesin diye önce tel fırçayla dışından temizledim. Sonra WD-40 sıktım falan. O şekilde kesmeden açtık ama içindeki kanal tıkalı. Şimdi içindeki kanalı da bir matkap tel yardımıyla tabii ki açacağız. Bu araçta çok şeyler yapıldı. Gördüğünüz gibi her yer elimizden geçti. Triger kayışıdır, direksiyon kayışıdır, amortisörler, körükleri, takozları, fren diskleri, fren balataları, bujileri, külbülatör kapak contası komple, radyatör yeni takıldı. Arka amortisörler yine aynı şekilde bayağı bir şeyler yapıldı. Neyse, konuyu değiştirmeyelim. Biz arka frene geçelim. Bekle, pompalama. Evet, şimdi arkaya bakacağız. Pompala.
Arkada merkezin bir tanesi de değişmiş araç sahibinin söylemesine göre. Yani merkez değiştiği zaman en azından hidrolik yağını değiştirebilirlerdi. Değiştirmemişler. Devam et. Hadi. Arkada limitör var. Onun için zor geliyor. Evet. Gördüğünüz gibi burada da durum aynı. Bekle. Bekle. Yere akmış. Burayı açık bırakmışız. Gördüğünüz gibi bildiğiniz pas. Pompala. Dur, bekle. Pompala. Evet. Bekle. Bu gibi durumda ne yapılması gerekiyor? Tabii ki fren sisteminin tamamen kontrol edilmesi gerekiyor. Pompala Emirkan. Nasıl kontrol edilmesi gerekiyor? İçerideki çalışan pistonlar büyük ihtimal paslanmıştır. Şu anda yeni hidroliği döktük içerisine. Yeni hidrolik gelene kadar pompalayacağız artık kaç litre giderse. Ben fren hidroliğini bu şekilde değiştiriyorum. Henüz değiştirme aparatı almadım. Değiştirme aparatını da zaten bu araçta kullanırsak genleşme kabı demeyeceğim. Hidrolik kabını büyük ihtimal çatlatacaktır. Eski olduğu için çabuk kırılabiliyor. Tabii bu bir bahane değil. Alacağım. Zamanla her şey. Şimdilik bu şekilde değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Daha da berraklaştığı zaman pompalamayı bırakacağız her tekerden. Bekle. Her tekerden bu şekilde temiz gelene kadar frenimizi pompalayacağız. Bu tarafın rekoru hiç açılmıyor. Onun için borusunu söktük, oradan dökeceğiz. Bas bir daha. Bas, pompala. Daha sonrasında arkadaşlar bunu suyla güzelce yıkıyoruz. Bu şekilde kalmıyor. Bilginiz olsun. Çünkü hidrolik yağı boyayı bozar. Üstünde kalırsa eğer kabartır.
Bu aracın ne kadar da sirkülasyon yaptırdıysak bir türlü pası temizleyemedik ve kutuyu komple söktük. Gerekirse değiştireceğiz. Temizleyebilirsek temizleyeceğiz. Basılı tut. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz hidroliğimiz geldi. Eskisi burada. Pompala. Basılı tut. Pompala. Basılı tut. Pompala. Yani bu şekilde her tekerden berrak bir şekilde hidrolik yağ gelene kadar pompalıyoruz arkadaşlar. Her <clears throat> 40.000 kilometre, 40-50 bin kilometre civarı antifrizimizi ve fren hidroliğimizi kesinlikle değiştirmemiz gerekiyor. Ya da 3 yıl, maksimum 3 yıl kadar bir süre. Yani antifrizle fren hidroliği aşağı yukarı aynı zamanlara denk geliyor. İhmal etmeyip değiştirmemizde fayda var. Durum gördüğünüz gibi sonunda bu şekilde olabiliyor. Evet, bu uzun yıllarda bu şekilde olmuş. Siz 50 binde değiştirirken belki bu şekilde olmayacak ki bu şekilde olmasını kesinlikle beklemeyin. Fren hidroliği araç üzerinde, fren daha doğrusu motordan daha önemli. Motorunuz bozulsa frene basar durursunuz. Ama freniniz bozulursa Allah göstermesin kötü sonuçlar doğurur. Kimsenin bu konuda sıkıntı yaşamasını, mağdur olmasını veya dilim dahi varmıyor neler olabileceği. Bu konuyla alakalı dikkat edin, takip edin kendiniz birebir ve sıkıntılı durumlar yaşamayın, öyle söyleyeyim. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.